Merhaba Devrem.
Merhaba merhaba. İyi günler.
Kaç yıl oldu biz bu şimdi kenarında oturduğun damı yapalı?
on beş.
on beş sene oldu değil mi?
on beş sene oldu.
on beş sene önce bunu yaptıydık.
He.
Daha hala <laughs> sapsağlam duruyor mu?
Yani bunu nereye götürsen götür.
He, şimdi onu da anlatıversen ya şimdi. Aynı bu Kemal Sunal'ın evi gibi değil mi?
Ha.
Heh.
Şimdi bu tekerlek takalım biz.
Bunun yerle alakası yok.
Tabii. Bu istediğin yere gider bu.
Taşın üstünde
Ha. Bunu biz ufak tekerlek takalım. İstediğimiz yere kurar.
traktörle asılıp istediğimiz yere götürebiliriz.
Gider gider. Sağlamdır o.
Yani yeri sabit değil bu yani.
Ha, değil.
Çok güzel bir <laughs> çok güzel bir mühendislik örneği oldu bu.
Bunu biz bu şekilde, yani biz buna istediğimiz yere gider kurabiliriz.
He. on beş sene gene bizim derdimiz çekti. Sonra işte ev evi yeniledik, öyle güzelleştirdik.
Tabii. Bu bizim işimiz. Yani bu e, yarın ahşap düzeni nereye gitsen geçerli bu.
Evet. Aynen aynen.
<laughs>
Yerini değiştireceğiz sadece. Şuraya beton attıracağız şöyle elimle.
Hayır, onu çekeriz oraya biz.
Heh.
Sıkıntı yok. Aynen böyle geldik mi çekeriz. Üçüncü kadar onu biz oraya monte ederiz. Sıkıntı yok.
Aynen oraya monte edeceğiz yani.
He.
Şöyle payamlardan uzaklaştırayım dedim. Şu damın olduğu yeri göklü geçeceğim.
Tabii. Bunun yerine açık.
Çünkü heh,
Şu aradaki şeyden getirsin buraya.
şu taraf boş kalıyor biliyor musun? Şu, şu boşluk kullanılmıyor.
Ya bu da bana az bir örmek lazım. Buradan buraya biraz çektirsen olur yani.
Heh. Güzel bir şey yapalım.
Ha, burası güzel.
Payamlarımız büyümeye başlamış.
Oo, verim verecekler yani.
Sen buradayken zeytin diktik değil mi?
Tabii. Bak zeytine bile ya güzel güzel.
Ama zeytinler kuruyor kuruyor ve onları kökledik.
Şimdi şu anda bak bunlar on sene kadar hepsi benim oturacak.
Heh. Aynen aynen.
Heh.
Şimdi elmalar, elmalar, ayvalar var burada. Onlar büyüdü de. Zeytinler orada kaldı beş tanesi.
Devre bunu doğrularını kes.
Onu Ali, bizim Ali bıraktım ben. Bizim Ali bakıyor bu sene.
Ha.
O bir gün burada çalışacak, hepsini halledecek o.
Tamam. Ağaçlar kısalırsa ay güzel bir şey de.
Oraya otel, otel ağacı atacak buraya.
Şu yükseğe gidenler var ya. Bunları aralarını seyredecek.
Onlar halleder o.
Ha. O zaman daha güzel olur.
O kendi bahçıvan zaten, bu işlerin uzmanı. Bu işlerin uzmanı.
Çünkü kronun birisi böyle ağaç bakarken dedi ki arkadaş sen şöyle dikel bakayım bir dedin.
Hı.
Senin ayakların ince dedi. Gövdenin tarafı kalın. Bu ağaç bunu götürür mü ya dedi. Hani kısaltıyordu böyle. O da
Şimdi bugün suyumuzu da bağladık havuza.
Allah'ın izniyle o faaliyette
Heh. Şimdi oradan taktığımız zaman güzel güzel sulayacağız.
burası sulanacak.
Ha, çok güzel yemyeşil olacak inşallah.
Ha, gel şöyle gezelim gelelim.
Gezelim bakalım el payamlarımızı görelim mi değil mi? Gidelim öyle.
Bizim ağaç sevgisi var.
Biz ağaçları bakıyoruz ağaçlara.
Eee bakın. Bizim ağaç dedik mi hastayımdır.
Bu da elma. Bak derim şu kenarlarda telin orada şeyler var. Ee, erik var, armut var, elma var.
Çok yakınlaştırmışım onlar oraya.
Bak ceviz var yedi tane burada.
Bak. Şunlar şurada.
Kısalacak bunlar bak.
Mehmet Ali Hoca aşılayamadı bak tutmuş. Onlar Ali halledecek o budum için ben karışmıyorum. Bizim oğlan halledecek onları. Bak Mehmet Ali Hocam görüyor musun? Aşımız tutmuş.
Çok güzel, çok güzel.
Payamlar da aşıladı Mehmet Ali Hocam sağ olsun. Payamlar da. Biz payam diyoruz da başka badem diyorlar.
Badem.
Millet benim dediğimi anlamıyor. Payam, payam deyince anlamıyorlar.
Badem geçer.
Arkadaşlar siz badem diyorsunuz, biz payam diyoruz.
Bak.
İşte burası.
Evet, bunlar şimdi
Şimdi asgari ateşi devizinde var payam.
fazla. Güzel var.
Sarıyer'de var. Oralar hep payam diktim ben.
Oo.
E bir de buraya diktik.
Bak. Şu
Aşağı yukarı üç yüz fidan var yani.
sen bu bademler ne yapıyorsun biliyor musun?
Bunlar oldu mu?
Tükenmeyecekler.
Bak ben onları karışmıyorum. Ali devrettik. Ali yapacak.
O değil, öyle değil. Bunları bu şekilde aralarına şöyle çatı yapılıyor. Geriyorsun.
İşte onu Ali, Ali halledecek.
Açılacak.
Yani bu sene bakımını Ali verdim ben. Sağ olsun o bakımı.
Artık büyümeyecek de açılacak böyle.
Heh.
Şeyde var. Ne o ya, pazar burada bakayım yerde bak.
Biliyorum Yusuf'un.
Ne şahane değil mi ağaçlar?
Evet çok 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 güzel.
Ha. Böyle eğilmişler, açılmışlar güzel güzel. Otlarını açtı. Bak çatalla da çok şahane bak, tam önün zamanı şu an.
Ama hiç çaresi yok ya. Soğuk vurmuş herhalde bunlara.
Şimdi bunlar seneye olabilir.
Geçen sene bilen vardı bunda devrem ya.
Ya olabilir de.
Bu sene neden yok? Hep soğuk vurmuş herhalde.
Bitkileri bile gidiyor. Bir bağışlarına.
Geçen sene bilen vardı bunun adı payam.
Oh, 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 oh.
Bir ay iki tane iki çalemiz vardı yani.
Oh. Şöyle bak abi.
Şimdi biz bunları eve, e, geçen sene evvel sene mi evvel sene aşıladık.
Süper, süper. Çok güzel, çok güzel.
Ha, güzel büyüdü, büyüdüler bak şimdi.
O ağaçlar.
Aşılarımızı güzel tuttu.
Var. Senin şey bunlar ya.
Mehmet Ali hocam yapı aşılayıverdi. Ellerine kollarına sağlık. Evet.
Senin bunlar yani sigorta.
İnşallah oluverirse
Çok şahane.
zaten çare hastasıyız biz.
Bak.
Yağmurlar da yok den hiç yok. Bu sene soğuk vurmuş arkadaşım.
Şimdi bak. Böyle işletmişim. Tekrar bunlar böyle bir şey. Bir daha sürdürecek. Aralar ne güzel. Allah.
İşte onlara çift yönünü sürdürecek Ali. Ali dedim ben ona.
Ha.
Evvel bir ot ilacı atacağız. Şu otlar bir otlar kurusun abi. Ondan sonra çift yönünü sürdüreceğiz bir daha.
İlaç atma bilen gerek. Şimdi şu anda da
Evet arkadaşlar, Turan devremle bahçeyi geziyoruz.
şu anda bunlar var ya,
Ayağımla bayağı büyümüş. Benim boyumu geçmiş.
şeyleri olduğu zaman bunu ilaç atacağım diye uğraşmayın.
Heh.
Sürüldüğü zaman bu kurusun.
Ay, ay bir, bir kere bir tohumunu kurutacağız. Bir ot ilacı atmamız lazım. İlacı aldım ben.
Ağaçlar zarar.
Orada rahmetli Mehmet Ali dayımın havuzu.
Şimdi ağaçlar zarar Bir dakika canım.
Yok yok, o rüzgar savdı atar onu. Bu arada çocukluğumuzda bayağı su atındık ya. Yüzdük yani. Değil mi?
Tabii tabii tabii.
Mehmet Ali dayım ellerini kollarını sağlık ya. Bu kadar uğraşmışlar, su indirmişler.
Süleyman, Süleyman abi burada mı duruyor?
Kayınbaba da öyle.
Burada mı duruyor?
Süleyman abi duruyor orada.
Ha.
Süleyman abi aldı oraya.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, bayan bahçemiz burası arkadaşlar. Şöyle.
O öte niye kimin?
YouTube'daki arkadaşlara arkadaşlarla paylaşıyorum ben bunu. Şimdi bunu YouTube'a yükleyeceğiz. Devrem.
Buraya kimin?
Sen YouTube biliyorsun değil mi?
Ha.
İzliyorsun beni.
Ha ha.
Ha.
Yani.
Oraya Hamid abi ekiyor ya. Garel dayının herhalde orası.
Ee.
Hamid abinin kendisinin mi? Bilmiyorum. Hamid abi ekiyor oraya.
Orası.
Evet, Mehmet Ali dayımızın havuzu.
Süper.
Çocukluğumuzda çok burada yüzdük. Su, su atındık diyoruz tabii biz de.
Süper, süper. Çok güzel.
Evet. Seneye bu payamla daha güzel olur inşallah.
Sen bunlar bu kadar tavuğu. Sen hiç etme.
Bu kadar daha olur. Güzel baktığımız zaman. Evet, herkese Olukbaşı Köyü'nden selamlar arkadaşlar.